Buradaki ifadelerde sadece trigonometrik fonksiyonlar mevcut. Yalnız buradaki ifadelerin ikisinde de trigonometrik fonksiyonların üssü çift. Eğer ikisinin de üssü çiftse o zaman sin kare yerine 1 eksi cos 2x bölü 2, cos kare yerine de 1 artı cos 2x bölü 2 yazılırsa sorular çözülür. Bunlar da sinüsün ya da kosinüsün 4. 6. ya da 8. kuvveti çok da soru olarak tercih edilmez. Çünkü çözümü çok fazla zaman alır. Daha çok sin karenin ya da cos karenin çözümü sorulabilir. Bununla ilgili buradaki soruda sin kare x fonksiyonunun integrali sorulmuş. 4 zaten sonuçta bir sabit sayı. En son tekrardan 4 ile çarparak soruyu çözebiliriz. Şimdilik 4 ile çok fazla uğraşmıyoruz. Sin karenin integralini bulacağız. Sin karenin integralini bulmak için de sin kare yerine 1 eksi kosinüs 2x bölü 2 yazıp bunun integralini alalım. Tabi burada katsayısında 4 de mevcut. Bu 4 ile 2'yi sadeleştirdiğimiz zaman yukarıda 4 kalır. 4'ü de içeriye dağıtırsak integral 4'ü içeriye dağıtırsak 4 eksi 4 ile 2 sadeleşirse burada 2 kalır. 2'yi de içeriye dağıtırsak 2 kere 1 2 eksi 2 tane kosinüs 2x dx elde edilir. Tek tek integralini alırsak 2'nin integrali 2x'tir. Eksi 2 önemli değil. Onu katsayı olarak yazalım. Cos 2x'in integrali de kosinüsün integrali sinüstü. Sinüs 2x. İntegralde için türevini paydaya yazıyorduk. Sinüs 2x paydaya 2 yazacağız. Neydi? Türevde türev alıp için türevini çarpı olarak yazıyoruz. İntegralde bölü olarak. Bu ikiler birbirini götürür. Direkt 2x eksi sinüs 2x olarak bulunur. Artı c. Eğer sinüs ve kosinüs ifadelerinden birisi tek birisi çiftse ya da ikisi de tekse O zaman şu şekilde bir yol izleyeceğiz. Formülleri hatırlarsak sin kare dediğimiz ifade 1 eksi kosinüs 2x bölü 2 idi. Kos kare de 1 artı kos 2x bölü 2. Yani sin karenin ve kos karenin tanımı var. Üstü çift olanların tanımı var. Üstü tek olanların tanımı da mevcut değil. Dolayısıyla burada bir kısmi integrasyon değil de değişken değiştirme uygulayacağız. Değişken değiştirme uygulayınca da biz mesela sinüs x'e u desek bize bir tane kosinüs x lazım du için. O bir tane lazım olan kosinüs x'i buradan çektiğimiz zaman kosinüs x'ten o zaman kosinüsün üzeri 2 olur. 3 tane var. Bir tanesini du için çekiyoruz. 2 tane kalıyor ki bu da bizim işimize gelir. Çünkü üstünün 2 olması gerekir. Ya da 2'nin katı olması gerekir. Formüle uyarlamak için. Şöyle diyebiliriz. Birisi tek birisi çift ise üstü çift olana u denir. Eğer bir tanesinin üstü tek, diğerinin üstü çift ise üstü çift olana u denir. Sinüs x'e u dediğimiz zaman bunun türevi kosinüs x dx ifadesi de du'ya eşit. Buradaki cos küp ifadesinde kosinüs x dx'i du için kullanacağımızdan dolayı bunu cos kare x çarpı cos x olarak ayrı ayrı yazalım. Çünkü cos x'i ayrı kullanacağız. Elimizdeki integral cos küp ifadesini cos kare x çarpı cos x olarak yazarız. Yanında x sin kare var ve dx'i var. Buradaki kosinüs x dx ifadesi direkt du olarak yazılır. Sin kare ifadesi de u kareye eşittir. Çünkü sinüs x'e u demiştik. Cos kare ifadesi de şu formülden dolayı cos kare eşittir 1 eksi sin kare ifadesinden dolayı sinüste u olduğu için cos kare yerine 1 eksi u kare yazarız. U kareyi dağıtırsak integral u kare eksi u üzeri 4 du olur. Bunun integrali de u küp bölü 3 eksi u üzeri 5 bölü 5 şeklinde yazılır. U yerine de sinüs x yazarsak Sin küp x bölü 3 eksi sinüs üzeri 5 x bölü 5 olarak bulunur. Artı c. Sin küp x bölü 3 eksi sinüs üzeri 5x bölü 5. Buradaki ifadede ikisinin de üssü tek. İkisinin de üssü tek olduğu zaman hangisine u dersek fark etmez. Eğer ikisi de çift olursa o zaman dönüşüm kullanacağız. Sin kare yerine 1 eksi cos 2x bölü 2, cos kare yerine 1 artı cos 2x bölü 2 yazacağız. İkisi de çift olursa. Eğer biri tek biri çift olursa üssü çift olana u denir. Yalnız ikisi de tek olursa o zaman fark etmez. İkisine de u diyebiliriz. Ama tercihen ikisi de tekse büyük olana u diyelim. Çünkü diğeri biraz daha bizi uğraştıracağı için diğerinin küçük kuvvetli olması daha iyidir. Şimdi biz kosinüs x'e eğer u dersek türevinden dolayı eksi sinüs x dx ifadesi du olur. Demek ki bize bir tane sinüs lazım. O zaman buradaki sin karenin ve sinin çarpımı şeklinde oluşturmalıyız ki istediğimizi elde edelim. Sin küp yerine sin kare ve sini ayrı ayrı yazarsak cos üzeri 5x çarpı dx. Buradaki sin x ile dx ifadesinin çarpımı zaten du'ya eşit. Bir de karşımızda eksi var. O zaman biz buraya eksi du yazalım. Buradaki sin kare ifadesi yine ilk formüllerden bir tanesi. Sin kare eşittir 1 eksi cos karedir. Hatırlarsak cos kare de eşittir 1 eksi sin kare. Bize burada sin kare lazım. O da 1 eksi cos kare eşit. Biz cos'a u demiştik. O zaman burası 1 eksi u kare olur. Daha sonra kosinüs üzeri 5 var. Kosinüse biz u dediysek burası kaç olur? U üzeri 5 olur. Bunların hepsini tekrar yazarsak sin kare yerine 1 eksi u kare yazalım. Çarpı cos üzeri 5 yerine de u üzeri 5 yazalım. Geri kalan ifadelerin çarpımı da zaten du'ydu. Bir tane eksi mevcut. Eksiyi de şuraya en başa yazarsak olur. Çarptığımızda eksiyi içeriye dağıtsak bu ifade u kare eksi 1'e dönüşür. Eksiyi içeriye atarsak. U üzeri 5'i dağıtırsak u kare ile u üzeri 5'in çarpımı u üzeri 7.
Eksi u üzeri 5 ile 1'in çarpımı da u üzeri 5 integral. İntegralini alırsak u üzeri 8 bölü 8 eksi u üzeri 6 bölü 6 yapar. U dediğimiz ifade kosinüs x'ti. O zaman kosinüs üzeri 8 x bölü 8 eksi kosinüs üzeri 6 x bölü 6 bir de artı c'si mevcut. Özel değişken değiştirmede ise birçok değişken değiştirme mevcuttur. Yalnız biz daha çok sınava yönelik düşünecek olursak çözümü 5 dakikayı ya da 8 dakikayı 10 dakikayı bulan dönüşümlere burada bakmayacağız. Çünkü sınavda çıkma ihtimali neredeyse yok denilecek kadar azdır. Biz daha çok sınavda çıkması ihtimali yüksek olan dönüştürmeye bakacağız. Bunlardan bir tanesi tanjant x bölü 2 eşittir t dönüşümü. Burada ezberleyeceğimiz 4 tane ifade var. Biz t'ye tanjant x bölü 2 dönüşümü yapıyoruz. Bunları yaptığımız zaman sinüs x ifadesi 2t bölü 1 artı t kareye, kosinüs x ifadesi de 1 eksi t kare bölü 1 artı t kareye eşit. Şöyle akılda kalabilir, hepsinde 1 artı t kare mevcut paydada. Türevi dediğiniz sabit sayıdan oluşur. 2 dt bölü 1 artı t kare. Sinüs x t'den oluşur. Kosinüs de zaten eksili ifadedir. Genelde ters fonksiyondur. Kosinüs x eksili olur. 1 eksi t kare bölü 1 artı t kare. Sinüs x 2t bölü 1 artı t kare. Dx de burayı dt yaparsanız direkt bulunur. Bunlar tabii ki teorik olarak ispatlanabilir. Ama bizim için daha çok bir 10 soru ya da 12 soru çözüldüğünde zaten çok kolay ezberlenen soru tipleridir. Genelde kolaylıkla ezberlenir. Burada belirttiğimiz tanjant x bölü 2 eşit t dönüşümü integralin içerisinde sadece kosinüs x ve sinüs x varsa uygulanır. X ifadesi varsa, x kare ifadesi varsa ya da sin kare ifadesi varsa tanjant x bölü 2 eşit t dönüşümü uygulanamaz. Sadece sinüs x ve kosinüs x olacak. Sabit sayı olabilir. Sinüs x ve kosinüs x'in de birinci kuvveti olacak integralde. Bunlar mevcutsa tanjant x bölü 2 eşittir t dönüşümü uygulanabilir. Tanjant x bölü 2 eşit t dönüşümü yaptığımız zaman burada bir dx var. Dx de formülden hatırlayacak olursak 2 dt bölü 1 artı t kareye eşit.
Bir de karşımıza kosinüs x çıkar. Kosinüs x ifadesi de eksilisiydi. 1 eksi t kare bölü 1 artı t kare eşit. Şimdi bunları yerine yazarsak bizim bu I integralimiz dx dediğimiz 2 dt bölü 1 artı t kare bölü 1 eksi kosinüs x 1 eksi kosinüs x dediğimizde 1 eksi t kare bölü 1 artı t kareye eşit. Sonunda da pardon dt'sini zaten yazmıştık. Bunu devam ettirirsek yine yukarısı 2 dt bölü 1 artı t kare. Aşağısı ise payda eşitlediğimiz zaman burayı buradan 1 artı t kare gelir. Eksiyi dağıtırsak eksi 1 artı t kare yapar. Burada birler gider, 2 t kare yapar. 2 t kare bölü 1 artı t kare elde edilir. Bu paydadaki 1 artı t kareler birbirini götürdüğünde pay kısmında bulunan ikiler de birbirini götürür. Sadece 1 bölü t kare kalır. İntegral dt bölü t kare haline dönüşmüş olur. T kare dediğimizde aslında t üzeri eksi 2'dir. Bunun üstünü bir arttırırız integralden dolayı. T üzeri eksi 1 olur. T üzeri eksi 1 bölü eksi 1 olur sonuç. Bu da eksi 1 bölü t artı c olur. T dediğimiz tanjant x bölü 2 idi. O da ne olur? Eksi 1 bölü tanjant x bölü 2. Şimdi 1 bölü tanjant neye eşittir? Kotanjanta eşittir. Eksi kotanjant x bölü 2 artı c olarak bulunur. Eğer köklü ifadeler mevcutsa kök derecelerinin OKEK'i alınır ve kök içindeki ifadelerin değeri u üzeri k'ya eşitlenir. Tabi burada k kök derecelerinin OKEK'i olmak üzere. Tabi bunu da uygulamamız için integral içerisinde sadece köklü ifadelerin olması lazım. Sabit sayı olabilir ve bu şekildeki kök içi aynı olmak şartıyla, kök içi aynı olmak şartıyla köklü ifadeler. Bunların yanında bir tane x olsa, bunların yanında bir tane sinüs x olsa bu dönüşümü yapamayız. Sadece kök içi aynı olmak şartıyla köklü ifadeler olacak ve sabit sayılar olabilir. Bu durumda kök derecelerin OKEK'i alınarak dönüşüm yap.
Bu soruda yine iki tane kök içi aynı olmak şartıyla köklü ifade mevcut. Bir de sabit sayı var. Burada uygulayabiliriz. Kök derecelerimizden bir tanesi 3, bir tanesi de 6. Bu iki ifadenin OKEK'ini alırsak 3 ile 6'nın OKEK'i 6'dır. O zaman kök içindeki ifadeye, yani x artı 1'e biz u üzeri 6 dönüşümünü yapalım. Hemen dx'i bulmak için her iki tarafın türevini alırsak buradan dx gelir çünkü türevi 1. Buradan da 6 başa geçerse 6 u üzeri 5 du olarak elde edilir. Diğer ifadeleri de yazalım. Mesela küp kök x artı 1. Bu da küp kökte buradaki x artı 1 ifadesine biz u üzeri 6 yazmıştık. Bu 6 ile 3 sadeleşirse u kare olarak kök dışına çıkar. Diğeri ise 6. kökte x artı 1 ise x artı 1'de biz u üzeri 6 demiştik. U üzeri 6 dersek 6'lar yine sadeleşir. U olarak dışarı çıkar. Bunları yerine yazarsak integralde küp kök x artı 1'i u kare olarak bulmuştuk. U kare eksi 1 bölü 6. kökte x artı 1'i ise u olarak bulmuştuk. Çarpı dx'i ise 6u üzeri 5 olarak bulmuştuk. Şimdi burada u'ların bir tanesi gitsin. Burada u üzeri 4 kalsın. 6'yı en dışa yazalım. 6 en dışarıda kalsın. Sabit sayı. U üzeri 4'ü içeriye dağıtırsak buradan u üzeri 4 ile u karenin çarpımı u üzeri 6 yapar. Eksi u üzeri 4 ile 1'i çarparsak u üzeri 4 yapar. Du'su da mevcut. Bu da 6 çarpı u üzeri 6'nın integrali u üzeri 7 bölü 7'dir. U üzeri 4'ün integrali de u üzeri 5 bölü 5'tir. Sonraki kısımda biz u yerine istediğimiz ifadeyi en baştaki dönüşümü yazmak durumundayız. Burada dikkat edecek olursak u üzeri 6'ya x artı 1 demiştik. Her iki taraftan 6. dereceden kök almamız gerekir ki u'yu tekrardan bulalım. Burada 6. dereceden kök alırsak u ifadesi 6. dereceden x artı 1'e eşit olur. En son olarak bunu yerine yazarsak 6 çarpı u üzeri 7 dediği x artı 1 üzeri 7 yapar. Tabi 6. dereceden kök içerisinde x artı 1 üzeri 7 bölü 7 yapar. Eksi, yine bunu 6 parantezine alalım. U üzeri 5, u dediğimiz ifade 6. kökten X artı 1 üzeri 5 bölü, şu şekilde yazalım, bölü 5 artı c olur.